Daha önceki videolarımızda size Wise'ı kullanarak e, A C H sistemi üzerinden nasıl para göndereceğinizi anlatmıştım. Şimdi bu işlemleri tek tek e, bankanın internet şubesine girerek yapacağım. E, ve Wise'a girerek yapacağım. İşlem sırası şöyle: Wise'a girip Türk Lirası hesabına para gönderme isteği yapılır. Yapalım. Wise'a girdim, Türk Lirası add diyorum. Aynen bin T L. Continue diyorum. Yani Wise'daki kendi Türk Lirası hesabıma Türk Lirası göndereceğim. Burada bilgileri bana veriyor. Şunu açıklama olarak gireceğim. Birleşik ödeme hizmetleri şu I B A N'a göndereceğim. Vakıfbank'ta daha önce bu işlemi yapmıştım zaten. Şu para gönder diyorum. bin T L açıklamaya da oradaki şeyi yapıştırıyorum. Zaten aynıymış. I B A N'ı bir daha bir kontrol ediyorum. on altı üç sıfır on sonu da seksen iki otuz iki beş. Bakalım. doksan sekiz yirmi üç yirmi beş. Değişmiş olabilir, bir bakalım. doksan sekiz yirmi üç yirmi beş değişmemiş. Aynı şey, tamamdır. Göndereceğim. Tabii burada aynı. Evet. Şuradan gönderip sonra da ev, evden bana transfer diyeceğim. Devam diyorum. Gidecek I B A N açıklama, S M S şifremi bakıp geliyorum. İşlem başarılı. Bu paranın şu anda Wise'e geçmesini bekliyorum. I have made my bank transfer diyorum. yirmi altı dakikaya kadar sürebilir diyor. Videoyu burada kesiyorum. Ee, geldiği zaman tekrar şey yapacağız. Diğer adımları göstereceğim. Evet, bin T L'miz hesabımıza ulaştı. E F T ile bin T L'yi Vakıfbank'tan Wise'a aktardım. Şurada görebilirsiniz. Yeni geldi. Convert'ın aktif olması lazım.
Refresh edince aktif oldu. bin T L'yi Amerikan dolarına çeviriyorum. Convert diyorum. Şöyle. yüz dört nokta on dokuz dolar olarak çevirecek. Continue diyorum. Convert dedim. De, aynen. Şuraya eklendi. Sonraki adımda e, T D Ameritrade'de login oluyorum. T D Ameritrade'den de e, şey yapacağım. A C H transferi isteği gireceğim. Evet, T D Ameritrade'e geçelim. Burada ne yaptım? E, account dedim. E, deposit dedim. Bu deposit yapabileceğim şeyler geldi. Transfer from your bank account diyor. A C H Connection'ı bunu seçtim. Amount yüz diyelim. Bunlara dokunmuyorum. Yani düzenli yapmak istiyorsanız onu oradan bağlayabiliyorsunuz falan. İşte başka zaman geçsin gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Ben bugün için istiyorum. Continue diyorum. Bilgileri gösteriyor. One time yüz doları buradan alınacak diyor. Submit diyorum. İsteği göndermiş olduk. yüz doları geçmesini bekliyoruz. bir iki iş günü içerisinde geçiyor bu A C H sistemi biraz yavaş. E, Swift gibi hemen bugün gönderip öğleden sonra trade edemiyorsunuz. bir iki iş günü içerisinde geçiyor en geç. Yani bir günde olabilir, öğlen de olabilir, akşam da olabilir. Geçmesi için artık şeyden e, T D Ameritrade'den bekleyeceğiz. İçim kaçmış, yazma gelecek. Bu arada Bitcoin yürüyor da ona bakıyorum yani gözümü açamıyorum. Oo, güzel yürüyor bu. Gönül Bitcoin'den vaz mı geçecek? Litecoin satışlarım gerçekleşiyor. yüz doksan dört yüz doksan beşte vardı herhalde, o gerçekleşti. Bitcoin satışı da birazdan geçecek. altmış iki bin. Ah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kandırma beni. Yıllık izindeyim de oturup day trading ile uğraşıyorum. Günlük alsatlarla uğraşıyorum. Şuradan da <laughs> fatura paraları çıktı ya. Kredi kartının borcunu ödeyemeyip buradan alsat yaptım. O, <laughs> oradan bile kar ettik ya. Şu kripto paralar inanılmaz bir şey ya. Neyse. Konumuza dönersek ne yaptık? Ee, en baştan alırsak Wise'e girdik. Para gönderme isteği oluşturduk. Türk lirası. Swift'te şey, affedersiniz, E F T ile parayı gönderdik. E F T ile parayı gönderdikten sonra Wise içerisinde convert ettik dolara. Sonra T D Ameritrade'e girip A C H Connection'da bu şeyi, parayı E, Wise'daki parayı e, T D Ameritrade'e çekmesi için istek gönderdik ve bekliyoruz isteğin yapılmasını. E, daha önceki videolarda uzun açıklamalar vardı. İlk de onları izlersiniz e, anlayabilmek için, daha rahat anlayabilmek için. Sonra bunu izlediğiniz zaman tam olarak e, oturur. Bu tamamen uygulamasını gösterdim yani, açıklamasından ziyade uygulamalarını gösterdim.